Ve bugün emekliler için büyük gündü arkadaşlar. Emeklilerin Ramazan bayramı ikramiyeleri bugünden itibaren hesaplarına yatmaya başladı. Tabii ki birçok emeklinin ikramiyesi bugün yatmadı. Sırasıyla yapılacak arkadaşlar. Biliyorsunuz tahsis numarasına göre emekli ikramiyeleri gün gün hesaplara yatmaya başlıyor. S S K'lı emekliler yedi on Nisan tarihleri arasında, Bağkur ve emekli sandığı emeklileri ise on bir Nisan'da ikramiyelerini alacaklar. Yani bugün ödenmeye başlayan bayram ikramiyeleri on Nisan'a kadar S S K'lılar için ödenecek. Emekli sandığı ve Bağkur emeklileri ise on bir Nisan'da ikramiyeleri hesaplarında görebilecekler. Biliyorsunuz arkadaşlar, emeklilere bayramlarda verilen bin liralık ikramiye ödemeleri koronavirüs tedbirleri nedeniyle Ramazan bayramı için öne çekilmişti. Milyonlarca emeklinin merakla beklediği ödemeler yedi on bir Nisan tarihleri arasında yapılıyor. Bu kapsamda S S K emeklilerinin ikramiye ödemeleri bugün başladı. S S K'lılar yedi on Nisan tarihleri arasında, Bağkurlular, emekli sandığı emeklileri de on bir Nisan'da bayram ikramiyelerini alacaklar. Buna göre ikramiyeler dört A yani S S K kapsamında olanlara tahsis numaralarının son rakamına göre yapılacak. S S K kapsamında emekli olanlara ikramiyeler tahsis numaralarının son rakamı on yedi, on sekiz, on dokuz, yedi Nisan'da yani bugün, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ise sekiz Nisan'da yani yarın, yirmi üç, yirmi dört ise dokuz Nisan'da ödenecek. yirmi beş ve yirmi altılar on Nisan'da ödenecek arkadaşlar. Bağkur ve emekli sandığı kapsamında olanlar ise on bir Nisan'da bayram ikramiyelerini hesaplarında görebilecekler. Tekrar hatırlatalım, kimler bayram ikramiyesi alabiliyor? Bayram ikramiyesi Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli aylığı, yaşlılık aylığı, vazife malulü aylığı, malüllük aylığı, ölüm aylığı, dul ve yetim aylığı denebilir arkadaşlar buna ve sürekli iş görmezlik geliriyle ölüm geliri almakta olan kişilere ödeniyor. Ayrıca aylık almakta olan şehit yakınları, gaziler, muharip gaziler, güvenlik korucuları, şampiyon sporcular ve terörden zarar gören sivil vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahipleri bayram ikramiyesi alabilecekler. Arkadaşlar iki bin on sekiz yılından bugüne kadar ödenmeye devam eden emeklilere bayram ikramiyeleri hiç artmadı. iki bin on sekiz yılında bin lira olarak başlayan ikramiyeler aslında her yıl enflasyon oranında ya da emekli maaşlarına yapılan zamlar oranında artması gerekiyordu. O zamanki Çalışma Bakanı da aynı şeyleri söylemişti. Emekli ikramiyeleri bin lira olarak kalmayacak, her sene artacak demişti ama ne yazık ki bir artış gerçekleşmedi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında Cumhurbaşkanı Erdoğan da duyurduğu gibi en düşük emekli maaşı bin liradan bin beş yüz liraya yükseltilmişti.
Tabii ki bu zam olarak verilmedi arkadaşlar. Bir hazine desteği olarak verildi. Yani önümüzdeki yıl en düşük emekli maaşı yine bin beş yüz lira olacak kalacak ne yazık ki. Biz isteriz ki emekliye intibak zammı, emekliye ikramiye zammı ve en düşük emekli maaşı asgari ücretle eşitlensin arkadaşlar. Siz emekli bayram ikramiyelerinin gidişatı ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Neler yapılabilir? Özellikle koronavirüs tedbirleri kapsamında emekliye daha ne kadar kolaylık sağlanabilir? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşmanızı bekliyoruz.